Merhaba arkadaşlar. Size bugün mekik öğreteceğim. Şöyle birbirini bağlıyoruz mekiğimizi. Şöyle başlıyoruz. Şöyle bir altta bir üstte alıyoruz. Bir tane daha üstte alalım. Şimdi içini dolduracağız. Şöyle mekiği yeni öğrenmek isteyenler için dikkatlice izlersiniz. Şu tarafta bir alt, bir üst. Ondan sonra alt ipini alıyoruz. Bir alt, bir üst. Öylece dolduruyoruz. Şöyle. Şöyle bir alt, bir üst dolduruyoruz. Şöyle. Böyle düğüm atarak bir alttan bir üstten şöyle birkaç tane, en az yirmi yirmi beş kere dolduracağız. Gittikçe genişleyecek bu. Şöyle oluyor. Pardon. Şöyle. Evet arkadaşlar, burası bitti. Bunun içi bitti. Şimdi kirpikleri yapacağım. Farklı bir renkle. Bu burada duruyor. Bu kenarda duruyor. Şimdi kirpiğini yapacağım. Hangi renk isterseniz uydurabilirsiniz. Ben yeşille yaptım.
Şimdi kirpikleri yapıyoruz. İki tane ilmek çekiyoruz. Bir tane kirpik daha yaptım. Bir kirpik çekiyoruz. İki tane ilmek, bir alt bir üst çekiyoruz aralarında. Böyle devam edelim. Yine kirpik yapıyoruz. En az on beş tane çekeceğiz ya da on tane de olur. Şöyle yedi tane oldu. dokuz, on. on tane oldu. üç, dört, beş, altı tane ilmek çektik. Sıkıştırıyoruz biraz. Ondan sonra çekeceğiz. Şu ipi çekeceğiz. Şunu. Mekik değil, koka. Çekiyoruz. İşte böyle oldu. Böyle dört tane yapacağız. Şöyle dört tane yapacağız. Yine aynı şekilde sarı yapacağız. İki tane ilmek çektim. Yukarı attım ipimi. Böyle ipimi çiftleştiriyorum şurada. Bir, iki, üç. Üç tane ilmek çektim. Yine dolduracağım içini. Tekrar içini dolduracağım. Bir alt bir üst her ipinde. Şu ipte bir üst aldım, bir alt aldım. Şu ipte de aynı şekilde alıyoruz. Şurada.
Şöyle dolduruyorum. Bir alt bir üst her ipinden alıyorum. Şöyle. Şöyle devam ediyorum. Şöyle ipimi içine çekiyorum. Bir tane daha atıyorum. Burası da bitti içi. Şimdi bunu böyle bırakıyorum. Yeşiline devam edeceğim kirpiklerini. Siz de dikkatli bakın. Şimdi kirpiklerini yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yeşil çektim. on tane kirpik çekeceğim. Bir tane çektim. Kirpiklerin arasına iki tane ilmek çekeceğim. Şimdi bir tane daha kirpik çekeceğim. Bak kirpiklerinizi böyle yapın. Bunu gevşek bırakıyorsunuz. Ondan sonra sıkı bir ilmek çekiyorsunuz. Böyle çektiriyorsunuz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Aslında kolay da yapılışı. Şöyle beş tane yaptım. beş tane daha yapacağım. Şöyle üç, altı, sekiz, dokuz, on. on tane oldu. üç tane daha çek, altı tane daha çekeceğim. üç, dört, beş, altı. Bu da bitti. Şimdi bu ipe dokunmuyorum. Bu mekik. Bu da içindeki ip. Onu çekeceğim. Sıkıştıracağım.
Bu da bitti. Biraz büyük oldu. Siz ayarlayabilirsiniz kendi imkanlarıyla. Bunu biraz fazla doldurdum. Yine bir, iki, iki tane çektim. Sarı ipimi yukarıya attım. Çok gösterişli bir örnek bu. Motiftir, ayrıyeten yapıyoruz. Altında iğne, isterseniz iğneyle, isterseniz tığla, yazmayla yapabilirsiniz. İğneyle daha güzel durur. Yine bunu dolduruyoruz. Yine dolduruyoruz böyle. Bu şekilde. Dört tane olacak. Dört yaprak. Ondan sonra üstünde yaprağı yeşil olacak. Öyle bitmiş oluyor. Burası da bitti. Diğerini biraz fazla doldurduk. Hepsi eşit olsun. Aynı seviyede olacak. Yine yeşil yapıyorum. Altı tane çekiyorum. On tane kirpik çekeceğim. Şöyle. Elim hızlı alıştığı için kusura bakmayın. Bazen hızlı yapıyorum. Unutuyorum.
Şöyle beş tane oldu. Beş tane daha yapacağım. Altı tane ilmek çekiyorum. Bu da bitmiş oluyor. Üç tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Hanımlar. Tekrar yukarı çıkardım ipimi. Şöyle. Bir tane daha yapacağım yanına. Dörtlü olsun. Üçlü de yapabilirsiniz. Üçlü de güzel oluyor. Bayağı yaptım siparişlerimi. Ben dörtlü daha çok seviyorum. Dörtlü daha gösterişli oluyor. Dörtlü de yapabilirsiniz. Üçlü de. Yine dolduracağım şimdi. Doldurması için şöyle tekrar göstereyim baştan. İki defa şu ipte, iki defa şu ipte bir alt bir üst ilmek atıyorsunuz. Bakın. Şöyle. Bakın iplerim böyle. Şöyle. Geçtikçe böyle fazlalaşıyor ortası. Bakın.
Göz kararıyla doldurabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Kimi çok seviyor, kimi de az olsun diye. İşte bu da bitti. Şimdi yeşil mi yapacağım? İpimi bu kenara bırakıyorum. Kirpiklerimi yapacağım. Bu son yaprak. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çekiyorsunuz. on tane kirpik çekiyorsunuz. Aralarında iki tane ilmek çekiyorsunuz. Şöyle kirpik çektim. bir, iki, iki tane aralarını çektim. Yine bir kirpik. Yine iki tane ilmek çekiyorum. Tekrar iki tane ilmek çekiyorum. Bir kirpik. Şöyle. on tane olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane oldu. İşte on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çekiyorum yine. Çekiyorum. Bakın. Çok güzel oldu. Çok güzel bir model bu. Şimdi yaprağını yapacağım. Üstteki yaprağı yeşil yaprak yapacağım. Şimdi şunu bağlayayım sarıyı. Sarıyı bağladım yukarıya. Şöyle. Sarıyı koparıyoruz. Yeşili de koparıyoruz.
Ondan sonra şimdi yaprağını yapıyoruz. Üst yaprağı yapacağız yapıştırmak için. Daha gösterişli oluyor. Bir, iki. Şimdi bir alt bir üst zincir çekeceğiz. yirmi beş otuz tane zincir çekeceğiz. Yaprağın kulpu için. otuz tane çektim. Şimdi kirpik yapacağım, yaprağını yapacağım. Şu etrafını farklı renkle de yapabilirsiniz. Yaprağı tek yeşil olacak. Ben böyle yaptım. Böyle hoşuma gitti. Şimdi yaprağını yapacağız. on tane zincir çektim. on tane çektim. Şimdi kirpik yapacağım. Şöyle iki tane çektim. altı tane çektim. on tane çekeceğim. yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kirpik çektim. Şimdi şöyle yapıyoruz bunu. Şöyle. Burada on tane çektim. Şu ipimi böyle yapacağım. Birleştiriyorum. Şuraya, şuraya takıyorum. Takıyorum. Bunu içine geçireceğim. İçine geçirdim. Birleştirdim şöyle. Birleştirdim. Şimdi on tane daha çekeceğim. on tane zincir daha çekeceğim.
Hanımlar, eğer anlamadıysanız tekrar size atabilirim detaylı bir şekilde. Kafanız takılan bir yer varsa bana mesaj atabilirsiniz. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. on tane çekeceğim. altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda yirmi tane oldu. Şimdi çekeceğim bunu. Bu üstteki yaprak. Şimdi altı tane daha ilmek çekeyim. Tamamdır. Bu üstteki yaprak için. Böyle oldu. Böyle yan olacak. Yazmaya diktiğimiz zaman şöyle yan dikilecek. Şöyle. Şöyle yan dikilecek işte. Örnek böyledir işte. Böyle. Hanımlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.